Evet sayın izleyiciler, şu anda Arnavutköy'de Kuzey Gayrimenkul'ün konuğu olduk. Yanımızda Kuzey Gayrimenkul'ün ortaklarından Özkan Bey var. Özkan Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Özkan Bey, biraz sizi ve işletmenizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Tekrar hoş geldiniz. 1982 Trabzon doğumluyum, Özkan Kadı. 2000 yılından itibaren İstanbul'a geldikten sonra 2002 yılında gayrimenkul sektörünün ilk adımlarını attık. 2005 yılından beri itibaren de profesyonelce gayrimenkul sektöründe Arnavutköy'de uğraşmaktayız.
Peki Özkan Bey, bu bölgeye yatırım yapmak isteyen izleyicilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunabiliriz?
Şimdi ilk önce bu bölgede yatırım yapmak isteyenlere hızlı yatırım yapmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü bölge çok hızlı ilerleyen ve fiyatların günlük olarak arttığı bir bölge ve gelişmekte olan bir bölge. O yüzden herkesin elini çabuk tutması gerektiğini düşünüyoruz.
Peki elinizdeki portföyler genellikle elinizdeki portföylerden biraz bahseder misiniz Özkan Bey?
Şimdi biz her kesime, yani büyük yatırımcıya da küçük yatırımcıya da hitap eden bir firmayız. Elimizde 250 metrekareden 150 dönüme kadar arsa arazi bulunmakta. Biz küçük yatırımcılar için 250-300 metre, 500 metrekare arazileri tavsiye ediyoruz. Büyük yatırımcılar için de 20 dönüm, 30 dönüm, 50 dönüm, 100 dönüm gibi portföylerimiz var. Portföylerimiz kendimize aittir. Aracılık ya da komisyonculuk yapmıyoruz. Tamamen kendimize alıp satan bir firmayız. Her metrekarede yerlerimiz de mevcuttur.
Peki Özkan Bey, bu bölgede fiyat aralıkları nelerdir?
250 metrekareler 35-40 bin liradan başlamakta, 100 bin liraya, 150 bin liraya kadar çıkmaktadır. Ama ortalama iyi bir yatırım 250-300 metrekare aralığındadır. Onların da fiyatları 35-40 bin, 45 bin civarındadır.
Özkan Bey, şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Zaten hedeflerimiz arasında ilk 6 ayda, yani bu yılın son 6 ayında 5 ya da 6 şubeye ulaşmayı planlıyoruz. 5 yıl içerisindeki hedeflerimiz 40 ya da 50 şubeye ulaşmak. Bunun için de girişimlerimiz var. İstanbul'un ve Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bu yıl sonuna kadar 6 şubeye ulaşacağız inşallah.
Peki bu şubeleşme anlamında bir franchise şartlarınız mevcut mudur?
Şimdi ilk 25 şubeye kadar franchise bedeli almayı düşünmüyoruz. Bu bedelleri 25. şubemizden sonra almayı düşünüyoruz. Biz franchise verirken hem bilgi anlamında hem tecrübe anlamında franchise vereceğimiz kişileri desteklemeyi düşünüyoruz. Şu andaki projelerimiz sadece Arnavutköy ile sınırlı değil. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde projelerimiz bulunmakta. Bursa, Kırklareli, Tekirdağ, Çorlu, Misinli, Büyükyoncalı. Ama şu an öncelik verdiğimiz Kırklareli projemiz. Kırklareli'nde müşterilerimizi arazilerle, arsalarla buluşturmak istiyoruz.
Çok cazip fiyatlarımız var. Hem Arnavutköy'de hem Çatalca'da hem Kırklareli'nde. Bu projelerde de müşterilerimizin yer almasını istiyoruz. Bunlar 500'er metre, 1000'er metre ve 2000 metre olmak üzere parselasyon yapılmış yerler ve Kırklareli'ndeki projelerimiz şu an 5000 lira peşin, 5000 lirada ayda 250 TL taksitli olmak üzere bir dönümünü satmaktayız. Bir dönümü sadece 10.000 liraya sahip olacak müşterilerimiz, 5.000 lirası peşin, yani yarısı peşin, yarısı da ayda 250 TL taksitli, herhangi bir vade farkı ya da faiz almıyoruz. Hemen tapu teslimi yapıyoruz. Diğer bölgelerle alakalı da hem Bursa'da hem de Tekirdağ'da projelerimiz bulunmakta. Bunlarla da görüşmek için müşterilerimizi ofisimize davet ediyoruz.
Özkan Bey, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. <clears throat> Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz diyorum.
Evet sayın izleyiciler, şu anda Arnavutköy'de sektörün öncü firmalarından ve lider firmalarından biri olan Kuzey Gayrimenkul'deydik. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz sizde.